Self Learning saatlerinde Sabri Hocam sizlerle beraber olmuş olacak. E, yine dört saatlik bir e, zaman içerisinde ve sizlere gerek sertifika hazırlığı, gerek derslere anlamadığınız konuların tekrarı e, veya anlaşılmayan yerlerin tekrarı veyahut Bekir Hocam'ın dersine hazırlık gibi ana başlıklarla Self Learning saati var. Bu hakikaten bakın altın bir fırsat sizler için. Yine mesela bazen işte Amerika'daki öğrencilerimiz işte hocam o saat bizde sabah saatine denk geliyor diyorlar, haklılar. Veyahut e, Türkiye'de veya Avrupa'da fark etmez. Hocam ben o saatlerde çalışıyorum, dolayısıyla Self Learning saatlerine katılma imkanım yok. Ben ne yapacağım, o kurulumları nasıl yetiştireceğim dediğiniz anda Sabri Hocam'ın o hoşgörülü e, sesiyle buluşuyorsunuz. Arkadaşlar sorun yok, siz de şu saatte yapalım gibi bireysel çözümleri de Sabri Hocam çok sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine. Çok açık bu konularda. E, bu şekilde de o kısmı da halletmiş oluyor, oluyorsunuz.